Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ Radyo dinleyicileri ve YouTube hesabımızın sevgili takipçileri. Haftanın ikinci gününde ÖZGÜRÜZ Radyo'da bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Tabii ki gündem Amiraller bildirisi ve ardından yaşananlar. Amirallerin yayınladığı bildiri büyük tartışmalara yol açtı. Uzunca bir süre tartışıldı ki uzunca bir sürede tartışılmaya devam edilecek. Öte yandan bu tartışmaların iki boyutu Ankara'da çok dikkat çekiyor. Bir, elbette ki iktidar boyutu, iki, muhalefet boyutu. Muhalefet kendi içerisinde bölünmüş durumda. Ankara'da özellikle hatta muhalefet içerisindeki partiler dahi kısmen kendi içlerinde bölünmüş durumdalar. Kimi siyasi partiler içerisinde, örneğin İyi Parti içerisinde Meral Akşener, İyi Parti'nin genel başkanı, bu bildiriyi bir zevzeklik olarak ve iktidarı adeta can simidi olarak nitelendiriyor. Ancak kendi partisi içerisinden kimi isimler, örneğin Aytun Çıray gibi önemli bir isim bu fikre katılmıyor ve bu bildiriyi desteklediğini belirtiyor. Hatta İyi Parti'de bu konuda çeşitli istifaların yaşandığının da bir kez daha altını çizelim. Öte yandan Cumhuriyet Halk Partisi yekpare bir şekilde olmasa da ciddi bir şekilde amirallerin bildirisine destek veriyor ve bu bildirinin ifade özgürlüğü kapsamında olduğunu belirterek Türkiye'nin temel değerlerine sahip çıkıldığını söylüyor. Buraya kadar her şey normal. Lakin iktidar kanadından gelenler işi farklı bir boyuta getiriyor. Örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın beklenen o malum açıklaması, dün gerçekleştirilen o malum açıklaması Ankara'da ciddi bir şaşkınlığa neden olmuş durumda. Artık amirallerin bildirisi değil, amiraller bildirisinin siyasete etkilerini konuşuyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın alışkın olduğumuz üslubuyla çok sert bir şekilde bildiriye tepki göstermesi bekleniyordu. Çok sert biçimde yüklenmesi bekleniyordu o isimlere. Lakin öyle yapmadı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu konuda çeşitli ipuçları vermekle yetindi. Sakin, düşük tonlu, bakın size izah edeyim dercesine adeta sakin bir konuşma gerçekleştirdi. Bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan duymaya alışkın olmadığımız bir tonda konuşmaydı. Özellikle böylesi durumlarda ki böylesi durumlarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın nedenli sert tepkiler verdiğini iktidara gelişlerinden bu yana çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Peki neden? Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan o alışkın olduğumuz üslubunu neden terk etti ve sakin bir konuşma yaptı? Burada çeşitli iddialar var, çeşitli kulis bilgileri var. Bunlardan ilki, dikkat çekici olanı, bu konuyu yargı üzerinden ve medya üzerinden halletme planlaması. Yani bu konuda amirallerin yargı üzerinden soruşturulması, bu bildiriye imza atan amirallerin bölünmeye ve parçalanmaya sağlanması. Örneğin amirallerin soruşturmaya konu olduğu Türk Ceza Kanunu maddesi bir yerde amirallere eğer siz bu fikrinizden vazgeçtiğinizi beyan ederseniz Bu iş başınıza iş açmaz noktasında bir yoruma açık bir durum ortaya koyuyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir yerde sakinliğinin bundan kaynaklandığı ve bakın işte dağıldılar biçiminde bir algı oluşturulması için de bir fırsat olabileceği belirtiliyor. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi içerisindeki ittifaklar gerekçesiyle, yani bugün Cumhur İttifakı ve daha geniş ittifaklar çerçevesinde bir denge gözetmeye çalıştı ve bu nedenle de sakin olduğu belirtiliyor. Bir diğer yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, daha doğrusu bir bütün iktidarın bunu muhalefeti parçalamak, hatta muhalefeti kendi içerisinde parçalamak için de bir argüman olarak kullanmaya başlayacağı iddia ediliyor ki bunun ilk emarelerini Sabah, Hürriyet, Star gibi gazetelerin yayınladığı haberlerde açık bir şekilde gördük. Gördük çünkü amirallerin ailelerinden isimlerin tek tek isimleri, soy isimleri verildi. İsim isim bir fişleme listesi hazırlandı ve bu fişleme listesi üzerinden de bakın bunlar CHP'li, bunlar İyi Partili biçiminde bir ortam yaratıldı. Oysa bunu imzalayanlar arasında MHP'liler de bulunuyordu. Daha doğrusu geçmiş büyükelçilerin imzaları arasında da MHP'liler bulunuyordu ki onlar hakkında da ihraç süreci başlatıldı Milliyetçi Hareket Partisi'nde. Şimdi bu neden önemli? Dün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklaması aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bunu bir muhalefet üzerinden ağır bir kampanyaya dönüştürme ihtimalinin ilk ipuçlarını da vermiş görünüyor ki muhalefet de buna hazırlıklı olmaya çalışıyor. Özellikle İYİ Parti'de Meral Akşener iddia o ki bu konuda bir kampanyanın başlatılacağını fark etmiş durumda ve buna hazırlık yapıyor. Nedir bu kampanya? Her darbenin bir siyasi ayağı vardır. Her böylesi tavrın da bir siyasi arka planı vardır mantığıyla hem CHP hem de İYİ Parti üzerinde ağır baskıların oluşturulabileceği iddia ediliyor. En azından bir iddia ki Süleyman Soylu bu sözleri A Haber canlı yayında söyledi ve bu konunun bir arka planının olabileceğinin de altını çizdi. Bakalım bize günler neler gösterecek ama siyasete damgasını vuran amiraller bildirisi sanıldığı gibi görünmüyor ve sanıldığının aksine uzunca bir süre farklı biçimlerde siyaseti etkileyecek. Çünkü artık amiraller bildirisi bir amiraller bildirisi olmaktan çıkarak siyasete döküldü. Hoşçakalın.